Savunamıyoruz. Bir tarihte bir kurumu ziyaret etmiştim. Bu çok eski bir tarih. Tam başörtüsü olaylarının yaşandığı üniversite yıllarından sonra gelen güzellik yılları diyelim biz onlara. Baktım böyle yemekhaneye yemeğe geçtik. Baktım bir dünya arkadaş böyle başörtülü. Çok mutlu oldum. Bunlar arkadaşların artık görev alabilmesi, onların da çalışabilmesi, toplumda yer edinebilmesi vesaire. Çok geçmedi, aradan belki bir sene geçti veya 6 ay geçti. Yine aynı kuruma arkadaşları ziyarete gittiğimde yine yemekhaneye gittik. Hiç göremedim bu sefer. Hiç yoktular. Dedim herhalde işten atıldılar. Valilik baskı kurmuştu çünkü o yıllarda. Belediye müsaade etmesine rağmen. Arkadaşa sordum, dedim ya onların hepsi işten atıldı mı? Bir ikisi atıldı dedi. Diğerleri nerede? Dedi ki arkadakiler işte. Ya bunlar onlar mı demek durumunda kaldım. Ama dedim onlar yani dün üniversitenin girişinde vermemişlerdi başörtüsünü canları pahasına. Şimdi nasıl oldu bu kadar kolayca feragat ettiler? Dedi ki hocam binanın girişinde otoparkı gördün mü? Gördüm. Oradaki sıra sıra park halindeki araçları gördün mü? Gördüm. Şimdi onların taksitleri var, şeyleri var. Ev alınmış, evlerin taksitleri var. Aile olunmuş çocuklar, çocukların okulları var. Dolayısıyla dün gençken hiçbir şey görmeyen, hakkı savunmak uğruna kaybedeceği neredeyse hiçbir şey yokken, şimdi kaybedecekleri uğruna artık vazgeçen, geri vites atan bir durum ortaya anca böyle çıktı. Yani böyle açıkladı ve bana da makul geliyor. Dolayısıyla aslında ergenlikle birlikte özgür bir şahsiyet doğuyor. Allah Azze ve Celle ona ilk önce özgür bir şahsiyeti emanet ediyor. Fakat bizler hayatın vaat ettiği yarar karşısında gitgide köleleşiyoruz ve sonra onun mukabilinde o bize verilen kisveyi giyiyoruz.